Telefondan hemen sonra izleyicimizi bekletmeyelim, sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Ve aleyküm selam.
Aleyküm.
Buyurun Elazığ. Metin Bey buyurun.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun, teşekkür ediyoruz.
Hamdolsun.
Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Sağ olun. Muhterem hocam selamünaleyküm. Allah razı olsun.
Aleyküm selam efendim. Sağ olun efendim.
Buyurun.
Hocam şimdi biz eşimle beraber aynı bir firmada çalışıyoruz.
Evet.
Bizim aylık şey yıllık bir ikramiyemizi ikimizin de birleştiriyoruz. Onunla biz kurban kesiyoruz. Ama bunu ben bir hocama sordum. Dediler ki olmaz. Ee, senin ayrı, eşinin ayrı.
Hmm.
Ee, bu e, kurbanımız kabul oluyor mu, olmuyor mu? Ayrı ayrı mı kesmemiz lazım yoksa ikimizinkini bir kesiyoruz? Bir sorun var mı? Biz
Soruyu doğru anlayalım. Ee, doğru mu anladık? Teyit edelim. Ee, çalıştığınız firmada, birlikte çalışıyorsunuz aynı firmada. Aldığınız ikramiyeler var. Ee, bu ikramiyeleri birleştiriyorsunuz e, ve bir kurban alıyorsunuz, kesiyorsunuz.
evet. Evet.
Evet. Bu şekilde olmaz dediler size, öyle mi?
Evet. Evet.
Olur mu olmaz mı hocam? Teşekkür ediyoruz. Televizyondan takip edin lütfen.
Bir sorum daha vardı hocam.
Buyurun.
Ee, hocam şimdi benim e, oğlum e, hafızlığı okuyor.
Maşallah.
E, e, ben de kendi çapımda şarkı türkü söylüyorum. Ama bana diyorlar ki sen hafız babasısın, sana yakışmıyor. Bunu bir aydınlığa e, çıkarırsanız sevinirim hocam.
Niçin, ne yapıyormuş?
Tamam. Ee, hocam şunu soruyor. Ee, nerede söylüyorsunuz? Nasıl söylüyorsunuz? Bunu ticari olarak mı yapıyorsunuz? Yoksa evde mi söylüyorsunuz?
Yok.
Düğünlerde mi söylüyorsunuz?
Evde söylüyorum hocam. Ev, evde söylüyorum.
Ha, evde. Hocam evde bazen
Evde yani herhangi bir
bazen evde şarkı türkü okuyorum diyor hocam, kendim sesli. Diyorlarmış ki ya sen hafız babasısın, böyle şeyler söyleme diyorlarmış. Yani bir türkü okumasın mı mesela baba? Efkarlandı. Hoşuna gitti bir şey.
Ya okusun canım, ne kadar güzel yani.
Bir türkü okudu.
Ya, o, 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 o değerlendirme yanlış.
Okusun. Yanlış olur.
Ama birinci değerlendirme doğrudur.
Teşekkür ediyoruz.
Yani birinci söyleyenler var ya, onlar doğrusu.
Buyurun.
Ferdidir mükellefiyetlik, mükellef olmak ferdidir. İkimiz bir e, fabrikada çalışıyoruz. Oradan aldığımız ikramiye ile kurban keselim.
Hı hı.
Ee, eğer ikimiz de ayrı ayrı mükellef hale geliyorsak, ne demek mükellef hale geliyorsak? Demek seksen virgül on sekiz gram altın ve o değerde paraya sahip oluyorsak ikimiz de mükellefiz. E, ikimizin de kesmesi vacip olur.
Ee, öyle değil de yetmiyor. İkimizinki birleşince bir kurban alabiliyoruz. E, o zaman hiç olmazsa biri diğerine bağışlar, e, diğeri keser.
Birisi kesebilir.
E, ikinci senede öteki ona bağışlar. E, bu sefer de o keser.
Bir sene hanımefendi adına keserler, bir sene beyefendi adına keserler.
Öyle olur. Yani bir yıl o mükellef olur, diğer yıl öteki mükellef olur ve böylece kurban ikisi de kesmiş olur, bu görevi yapmış olurlar. Bir yıl biri, bir yıl biri.
Yani bu aldıkları ikramiyelerle e, kestikleri kurban bir kişi adına kesilmeli, ikisi adına olmaz.
Bir kişi adına kesilmeli, iki kişi adına olmaz.
Olmaz. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.